Hemşire olmak istiyorum. Ne yapmam gerek? Matematik çok mu gerekiyor? on ikinci sınıfta bir sınav oluyormuş. O sınav zor mu? Benim ortalamam doksan beş nokta yedi küsür. Sence sağlık mesleğe gidebilir miyim? Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sağlık videosunun ikincisini çekiyoruz. Ee, L G S'ye giren arkadaşlarımızın puan tablosu açıklanmış. Herkes artık puanını ve gidebileceği liseleri biliyor. Ee, okulda kaç şube olduğunuza bağlı olarak e, puan tablosu değişebilir. Okuldan okula değişiyormuş. Bildiğim kadarıyla her, her sağlık lisesinde olan ve bizim lisede de olanları size anlatacağım. Kendi lise hayatımda şu an yaşadıklarımı sizlere aktaracağım. Bu durum e, yaklaşık iki hafta önce gerçekleşti. Dal seçimi yaptık. Şu an hangi bölümde, hangi dalda ilerleyeceğim konusunda bir bilgi yok. O yüzden net bir açıklama yapamayacağım ama sıralamayı şu şekilde yaptım. İlk videoda e, acil tıp teknisyenliği diye A T T olarak açtığım e, dal şu an S B T olarak ilerliyor. Servis bakım teknikerliği, teknisyenliği olarak ayırıyoruz. Bunların hepsi yardımcılık olarak ayrılıyor. Lise bölümlerinizde yardımcı olarak ilerliyorsunuz. Hemşire yardımcılığı bölümü, ebe yardımcılığı bölümü ve S B T, servis bakım teknisyenliği yardımcılığı bölümü diye bölümler oluyor. Tekrar söylemem gerekirse bu koronanın araya girmesiyle birlikte e, biraz daha sağlık lisesinin ilerlediğini, sağlık alanında insanların daha bir aktif olduğunu, ona yöneldiğini görebiliyorum. E, herkes bunu biraz daha farkındalıkla bakıyor artık. Puanlama sistemi değişmiş olabilir. O yüzden puanlarla alakalı net bir açıklama yapamam. Sadece kendi dönemimde olanlardan bahsedebilirim. E, puanları diğer meslek liselerine göre yüksek ki daha da yükseldiğine inanıyorum bu koronanın araya girmesiyle birlikte. Yorumlar, yorumlarda puan, e, ortalama puanlarınızdan bahsetmişsiniz. Tekrar söylüyorum, puanlar hakkında yorum yapamam. Puanları yükselmiş olabilir ama kendi dönemimde de diğer meslek liselerine göre sağlık meslek liselerinin puanları daha yüksek oluyor her zaman. Ve yaşadığınız şehre göre de e, puanı etkileniyor. Bir tanesi demiş ki e, ve abla matematik çok mu gerekiyor? Yani bunun liseyle bir alakası yok. O yüzden matematik gerekiyor, evet. Çünkü sayısal okuyorsun. Sayısal e, meslek lisesine geldiğin an sen bir sayısalcısın. Sağlık lisesine geldiğinde hocam ben sözelciyim. Öyle bir şey yok. O zaman <laughs> burada ne işin var? Hemşireliği nasıl kazanacaksın sözelden? Allah'ım. O yüzden matematik önemli ama hani istemiyorsan da çok önemli değil hemşirelik gibi bir bölüm Benim ortalamam doksan beş nokta yedi küsür. Sence sağlık mesleğe gidebilir miyim? İhtimalle gidebilirsin. Puanımdan dolayı sağlık meslek seçeceğim. Yeni meslek lisesi ama ileride tıpla alakalı bir meslek düşünmüyorum. on ikinci sınıfta staj yapıyormuşuz. Ama ben Y K S'de daha farklı bir bölüm istiyorum. Bu mümkün olabilir mi? Evet, mümkün olabilir. Neden mümkün olmasın? Hayat bu. Ne olacağı belli değil. Ee, çalışırsan her şey mümkün. on ikinci sınıfta staja gitmek zorunlu. Yani hocam ben staja gitmeyeyim de Y K S çalışayım olmuyor. O yüzden e, Y K S çalışmak istiyorsan işte dershaneye gidersin, özel öğretmenle pekiştirsin, YouTube'dan bir şeyler izlersin. Bir şekilde hani onu da kendi kendine toplarsın ama staja gidiyoruz, gidiliyor yani. Bilmiyorum ben hani daha gitmedim. Gidince artık daha detaylı <laughs> şey yaparız, bu konuyu konuşuruz. Ha bir de şöyle bir şey var sanıyorum ki e, bu yorumda anlatayım. Abla merhaba, biz dal tercih yapıyoruz ya dokuzuncu sınıfın sonunda istemediğim bir dal geldiğinde onuncu sınıfın sonunda tekrar tercih yapabiliyor muyuz diye sormuş. Bu da şey, e, bu olay şu an e, bizde gerçekleşmedi. Ben on birinci sınıfa geçerken dal seçtim. Bölüm seçmiştik. Sağlık hizmetleri bölümü seçmiştim. dokuzuncu sınıfı bitirdiğimde sağlık lisesinde olduğum için başka bir bölüm yok zaten. Ee, ama siz dal seçiyorsanız yani hani e, yeni gelen yasa mı diyeyim yani yeni gelen yönetmelik ne bilmiyorum. Bu yüzden e, hani dokuzda dal seçiyorsanız hemşire yardımcılığı, ebe yardımcılığı ve S B T diye onu bilmiyorum. Yeni gelmiş. Hani onunla alakalı bir fikrim yok daha doğrusu. Evet, biri sormuş. Bununla alakalı video ayrı çekmedik şu an ama belki ilerleyen zamanlarda çekeriz. Hemşire olmak istiyorum. Ne yapmam gerek? Yapman gereken tek şey, eğer adı değişmezse e, ve devam ederse bu üniversite sınavına, yani şu anki adıyla T Y T ve A Y T'ye gitmen, girmen gerekiyor. Gitmen değil. Gittiğinde girmen gerekiyor. Yani o sınavlara gireceksin. Üniversite sınavında çıkartacağım puanı eğer herhangi bir üniversitenin e, hemşirelik bölümüne yetiyorsa gidersin. Başka bir detay yok hemşire olmak için. Hani hemşire olmak için illa da sağlık lisesinde okuyacaksın diye bir kaide yok.
Evet, biri de ortalama kaçtı, taban puanı kaçtı diye sormuş. Taban puanı yok. Ee, çünkü L G S ile alınıyor. Ee, bu yüzden ortalama puanlarla gitmiştik. Bizim, benim gittiğim sağlık lisesi en düşük yetmiş ortalamayla aldı. Benim ortalamam da doksan iki doksan üçlerdeydi. Merhaba Nursu Hanım, size bir konuyu danışmak istiyorum. Meslek lisesi dokuzuncu sınıf ikinci dersten sorumlu olarak bitirdim. Ve bir hafta içerisinde sorumluluk sınavlarına gireceğim. Sağlık Meslek Lisesi'ne yatay geçiş yapabilir miyim? Bir sorun ile karşılaşır mıyım acaba? Bilgi verebilir misiniz diye sormuşsun. Vereyim bilgi. Rehber öğretmeninle konuştuğun anda, ki zaten aşağıda yazmıştım sana da cevap olarak. Rehber öğretmeniyle e, yatay geçiş diye bir şey var. Bu durumda herhangi başka bir meslek lisesinden e, başka bir meslek lisesine geçerken ya da direkt bir meslek lisesinden Anadolu'ya, Anadolu'dan meslek lisesine geçerken kullanılabilen yöntem. E, ama sıkıntı şu ki bizim zamanımızda şu an yönetmelik değiştiği için yine e, net bir şey söyleyemiyorum. E, onuncu sınıftan sonra gelen olamıyordu. Ki eğer anatomi dersi dokuzuncu sınıfta verilmeye başladıysa tahminen artık geldi, geldiysen gidebilirsin ama gelemezsin. Çünkü anatomiyi anlatmak bayağı zor. Anlamak daha zor. Hayır, çok ilginç bir soru bu. Abla on ikinci sınıfta bir sınav oluyormuş. O sınav zor mu? Hangi dersler? Ben de sağlığa gidiyorum. Sınav derken üniversite sınavını kastediyorsan hani hangi derslerden <laughs> kaça gidiyorsun çocuğum, aşağı yorumlara yaz. Bakın şimdi. Bu yorum. Yorumu görüyorsunuz. Yorumu okumadan açıklayacağım. Bu yorumun sahibi aşağıdan lütfen bize ulaşsın. Onunla <laughs> ayrı bir iletişim kurmak istiyoruz. Evet, bir arkadaşımız da aha burada gördüğünüz gibi. Ee, yani anladığım şu, galiba Sağlık Meslek Lisesi'nden mezun olduktan sonra ebe yardımcısı veya hemşire yardımcısı veya benzeri olabiliyorsun. Eğer hemşire ve benzeri şeyler olmak istiyorsan üniversite okuman gerekiyor. Buradan tebrik ediyorum. Çok zeki. Ya gerçekten bunu anlatmaya çalıştım on dakikalık o videoda. Ki ben o videoyu çekerken kırk dakikayı bulmuştu. <laughs> Siz o kadar izlediniz. Ama olay o. Yani üniversite sınavında girmen gerekiyor. Zor da olsa. Sınav çok önemli. on ikinci sınıfta oluyorsun sınavı.
Burada bu yorumu okuduğumda çok sevinmiştim bu arada. Dediği her şey çok doğru dedi. Ve bunu okuduğumda çok geç bir saatteydi. Motivasyonum yükselmiş. Oğlum çok güldüm, çocuk çok doğru, ne yapayım? Vıcık vıcık bir şeyler <laughs> bayıldım ya. Böyle motivasyonlu video, video yorumları için thank you. Teşekkür ediyorum. Ee, bu yorumu açıklayayım. Bu yorumu katılıyorum ben de. Ee, öğrendiğiniz bir sürü tıbbi terim, ağırlık veremediğiniz kültür dersleri ve daha fazlasından sonra dersin sonunda öğretmenin şu lafı biz sağlık lisesi öğrencilerini çok yaralar. Fakat siz bunları yapamayacaksınız çünkü siz yardımcısınız. Bu cümleyle yaşlandık be. Evet böyle hiçbir şey yapamayacağına, yap, yapmayacağına, yapamayacağına rağmen her şey bilmen lazım. Hayat, ya yapacak bir şey yok. Ben şuna katılıyorum. Üniversite şart, o yüzden üniversite okuyun yani. Lisede yok düzdü, yok meslekti. Bence bunlara takılmanın bir önemi yok. Önümüzdeki maçlara bakacağız artık. Ee, olay bundan ibaret. Buraya kadar izlediyseniz aşağıya bir el sallayın lütfen. Görüşmek üzere. Seviyorum. Hoşça kalın.